TemaDil'deki program, üniversitelerin hazırlık atlama sınavlarına nasıl uyarlanıyor?
Evet, bu konuda üniversitelerin beklentilerini, neler olduğunu hepsini web sitemizde paylaştık. Ve geçen sene 2024 yılında ben yaklaşık 75-80 tane üniversitenin Proficiency sınavının nasıl olduğunu öğrencilere anlattım. Dolayısıyla bize başvuran öğrencinin okulundaki Proficiency sınavı nasılsa ona uygun bir şekilde bir çalışma planlıyoruz. Bu çalışmalarda ortak olan yerler var, ayrışan yerler var. Ortak olan yerlerdeki çalışmaları canlı derslerle ihtiyacı olan bilgileri orada veriyoruz. Diğer becerileri de temadil.com'da yer alan LMS sisteminde, yani Learning Management System'de orada öğrencilerimize anlatıyoruz ve oradan süreci takip ediyoruz.
En çok merak ettiğimiz o soru. Program sürecinde öğrencilerin gelişimi nasıl takip ediliyor?
Program gelişimini takip etmek için gelişmiş bir öğrenim yönetim sistemimiz var. Temadil.com'da öğrencilerimiz oraya kayıt oldukları zaman orada yaptığı çalışmalar, kelime çalışmaları, dil bilgisi çalışmaları, dinleme çalışmaları, essay yazımları hepsi orada değerlendiriliyor ve rakamsal ifadelerle oraya dökülüyor. Dolayısıyla bize başvuran bir öğrenci ilk oraya geldiği zaman nasıl ki seviye belirlemeyle bir rapor elde edip öğrenci ve veliyle paylaşıyorsak, yine o süreçte, yani bizden eğitim alırken de oradaki sınavlarının neticelerini velilerle ve öğrencilerle paylaşabiliyoruz.